Alamos laboratuvarında çalışan fizikçi Enrico Fermi sormuştu bu soruyu bir keresinde. Çok basit bir soru gibi gözüküyor olabilir. Ama hikayesini dinleyince aslında hiç de basit olmayan ve hala cevabı verilemeyen bir soru olduğunu anlayacaksınız.
Hey, I read that someone invented a way.
Big Bang Theory dizisini izleyenler genç bilim insanlarının kafeteryada yaptıkları geyik muhabbetlerini iyi bilirler. İşte tam da buna benzer bir şekilde Fermi ve arkadaşları 1950 yılının sıcak bir yaz günü öğle yemeklerini yerken bir yandan da birkaç ay kadar önce New Yorker dergisinde yayınlanmış bir karikatüre bakıp eğleniyorlardı. Çünkü o günlerde uçan daire gördüğünü iddia eden insanların sayısında bir artış vardı ve alakasız gibi gözükse de New York'taki çöp kutuları ortadan kayboluyordu ve işte bu karikatürde kaybolan
Nasıl yani?
<laughs> Çalıyorlarmış.
Bayağı insanların çöplerinden DNA falan almak için mi acaba? Ben de direkt olmuş gibi yaklaştım ya konuya.
çöp kutularını yağmacı uzaylıların çaldığını gösteriyordu. Turan Selçuk'un da dediği gibi
Yağmacılar.
Abi bu beyaz ekran ne?
karikatürün güçlü
Suratım bembeyaz oluyor.
Harbi ya.
bir sanat olmasının çeşitli nedenleri var ve sadece bu olay bile bize neden güçlü olduğunu göstermeye yetiyor bence. Çünkü bu bilim insanları o karikatüre bakıp güldükten sonra geçmediler.
Esra DM'e baksana.
Peki ya olabilirse diye düşünmeye başladılar ve sorular sordular. Gerçekten uzaylılar var mı? Ve daha da önemlisi, eğer varsalar yeryüzüne gelebilecek bir teknolojiye sahip olabilirler mi? Şimdi konumuza devam etmeden önce ben size bir soru sormak istiyorum. Ara bir soru. Hazır mısınız? Sizce
Kayacak mıyız?
Cambly'yi denedim.
dünyadaki kum taneleri mi yoksa uzaydaki yıldızlar mı daha fazla sayıdadır? Hawaii Üniversitesi'nden
Uzaydaki yıldızlar diyorum.
bir grup araştırmacı da bu sorunun cevabını merak etmişler ve yeryüzündeki tüm çöllerin, plajların ve kumun olabileceği buna benzeyen yerlerin kapladığı toplam alandan yola çıkarak 10 üzeri 18 kadar kum olabileceğini tahmin etmişler. Bu birin yanında 18 tane sıfır demek. Peki ya yıldız sayısı? Pek çok bilim insanına göre gözlemlenebilir evrende 10 üzeri 22 ila 10 üzeri 24 arasında yıldız olduğu tahmin ediliyor. Bu birin yanında çok daha fazla sayıda sıfır demek. Yani bir dahaki sefere plajda kumlarla oynarken şunu düşünün. Ayağınızın altındaki her bir kum tanesine karşılık uzayda 10.000 tane yıldız var. En az 10.000 tane. Ve yıldız diyorum, gezegen değil. O yıldızların çok küçücük bir kısmının etrafında bizim dünyamıza benzeyen gezegenler dönse ve o gezegenlerin çok küçücük bir kısmında yaşam olsa ve yaşam olan o gezegenlerin de çok küçücük bir kısmında zeka dolu varlıklar olsa, Yapılan hesaplamalara göre şu anda evrende milyonlarca akıllı uygarlık, medeniyet var demektir. Yapılan hesaplamalara göre diyorum çünkü bunun için geliştirilmiş Drake denklemi gibi bazı hesaplama yöntemleri var. Bu mantıkla düşünmeye devam ettiğimizde bırakın bütün evreni, sadece içinde bulunduğumuz galakside bile 100.000 civarında komşu uygarlık olması gerekir. Ve bu uygarlıkların bir kısmı
Yani matematiksel olarak dünya haricinde zekaya sahip canlı yaşamının olduğunu, hatta bayağı yüksek oranda olduğunu söylüyor bu.
belki de bizden binlerce yıl daha ileride olabilir. Şimdi bundan 1000 yıl önceki insanlığın gelişmişlik
Şu an var ya ne kadar gerideyiz ya. Ne kadar gerideyiz ya.
Harbiden.
Daha kendi güneş sistemimizdeki gezegenlere normal bir şekilde gidemiyoruz bile. Anladın mı? Bunların hepsi şu anda büyük olaylar yani. Mars'a gitmek, işte Ay'a gitmek falan. Hala bunlar büyük olaylar, anladın mı? Daha çok gerideyiz yani. Daha bunlara gideceğiz de, daha oradan çıkacağız da başka güneş sistemlerine, başka galaksilere gideceğiz de başka zekaya sahip canlılarla da. Ben size bir söyleyeyim mi? Daha aynen öyle, minimum.
3500'ü bulur.
Yok lan, teknoloji çok hızlı gelişiyor. Bence ben sana bir şey söyleyeyim mi? 3000 yılı gibi full karma bir yaşam oluşmuş olur.
Biz olmayacağız lan.
Yokuz abi, biz çoktan kaçırdık zaten.
Oğlum. Biz çoktan oğlum. Biz iPhone 20'de GG.
Biz o treni kaçırdık yani, öyle söyleyeyim.
Aynen aynen.
Aga ben
Ah ne makara
seviyesini bir düşünün
üzüldüm ya.
dönerdi Efe ya.
teknolojik açıdan.
Harbi fena makara dönerdi.
Mars'ta yayın patlamaz mıydı?
Ama 3000 yılında harbiden karma yaşam olur herhalde. Yani böyle hani dünya dışı canlılarla birlikte bir komün bir hayat falan, böyle ilginç.
Olur olur.
Sonra aradaki farkı hayal edin
Belki de savaş çıkar.
Efendim?
Belki de savaş çıkar. Dördüncü Evren Savaşı.
şu anda bulunduğumuz durumla ve sonra da bundan 1000 yıl sonra nasıl bir teknolojik gelişmeye ulaşabileceğimizi düşünün.
Salak.
Kısaca dünya dışı uygarlıkların var olma olasılığına dair elimizde epeyce güçlü tahminler var. Ama hiç kanıt yok. İşte Enrico Fermi de bütün bunları düşünerek, bütün bu hesaplamaları yaparak ve doğal olarak o öğle yemeğinde şu soruyu sordu. İyi de peki herkes nerede? Yani uzaylılar, dünya dışı akıllı canlılar. Neden bunların varlığına dair tek bir kanıt bile bulamıyoruz?
Şey gibi olma ihtimali var mı? Age, yok yok, Age of Empires gibi.
Toplanmışlar bizi izliyorlar değil mi? Amına koyayım salaklar diye.
Hani herkes aynı seviyeden başlamış, anladın mı? Şu an yavaş yavaş kasılıyoruz böyle. İkinci çağa geçtik falan böyle.
Yani dördüncü çağda falan
<chuckles>
On numara olur.
buluşabileceğiz. Anladın mı? Herkes
Düşünsene acaba şu an seni uzaylı izliyor mu? Konuş
PvP server gibi.
Hayır işte ben diyorum ki herkes aynı seviyede başlamış yani. Belki onlar daha çabuk kasmışlardır tabii öyle bir ihtimal de var da yani.
VS'lik server. Kim daha iyi yaparsa.
Aynen, aynen.
Neden hiç karşılaşmıyoruz? İşte küçük bir karikatürden başlayan bir öğle yemeği sohbetinde ortaya atılan bu soru bugün bilim dünyasının hala açıklanamayan en önemli paradokslarından biri haline dönüştü. Fermi paradoksuna. Konu gerçekten çok ilginç ve en az henüz sezon finalini yapmamış gizemli bir dizi kadar sürükleyici. Tıpkı bu tür dizilerde olduğu gibi herkes bir takım teoriler üretiyor ve üretmeye devam ediyor. Aslında bunlara teori değil de daha çok hipotez aşamasındaki fikirler diyebiliriz. Şimdi neymiş bunlar bir bakalım isterseniz. Şu anda mevcut başka bir uygarlık falan yok. Belki geçmişte vardı ya da gelecekte olabilir ama şu anda elimizde kanıt olmadığına göre yok. Çünkü onları göremiyoruz, duyamıyoruz, onlarla konuşamıyoruz. O halde yoklar.
Ya bunun bir paradoks olmasının sebebi şey mi?
Doğru.
Elimizde kanıt yok. O yüzden yoklar. Elimizde kanıt yok. O yüzden varlar. Olmadıklarına dair de kanıt yok. Olduklarına dair kanıt da yok.
Aynen.
Anladın mı? Bu yüzden mi paradoks acaba?
Hı hı. Büyük ihtimalle evet.
Evet.
Uzaylı diye bir şey yok. Başka bir uygarlık hiçbir zaman ortaya çıkmadı. İnsanlık evrende tek ve biricik. Yani yalnızız. Kimimiz kimsemiz yok. Biz bizeyiz.
Ne tekrarlandı mı?
Dünya evrenin tek istisnası. Dünya dışında
Ha. Yani bir biz akıllıyız. Geri kalanlar mal.
Aynen bu da olabilir.
yaşam var ama akıllısı yok.
Bence bizi ayakta sikiyorlar.
Dünya dışında akıllı yaşam var ama teknolojik açıdan henüz böyle dışarıdan fark edilecek kadar gelişmiş değil. Yani bizim gibi. Peki ya bizden daha gelişmiş medeniyetler varsa?
Ne?
Medeniyetlerin teknolojik gelişmişliğini ölçümlemek için Sovyet astronom Kardashev tarafından geliştirilen bir ölçek var.
Aa.
Ne oldu?
Ben nerede duydum lan bu Kardashev ölçeğini?
Kardashev diyor ki medeniyetlerin en büyük ve en önemli göstergesi onların enerji tüketmesidir.
Öldü lan kardeş. Yok lan o. Geldim bir an.
Dolayısıyla biz de onların tükettikleri enerji miktarına göre onların gelişmişlik seviyelerini belirleyebiliriz. Buna göre 3 tip medeniyet vardır. Birinci tip medeniyetler içinde bulunduğu gezegene ulaşan tüm enerjiyi kullanabilecek seviyeye gelmiştir. İkinci tip medeniyetler içinde bulundukları güneş sistemindeki o yıldızın bütün enerjisini kullanabilirler. Yani biz şu anda güneşimizin enerjisini kullanmak üzere bazı yerlere güneş panelleri falan döşüyoruz ya.
Evet.
İkinci tip medeniyet seviyesine ulaşmış olan uzaylılar artık doğrudan o güneşin, o yıldızın enerjisini alabilecek bir teknolojiye sahiptirler. Mesela bunun için güneş panelleriyle o güneşin etrafını çepeçevre sararak
Ya baba böyle şeyler yapmayalım bak, ben korkuyorum. Gidelim başka bir tane güneş sisteminin güneşinin enerjisini çekelim mesela. Anladın mı?
Gidemiyoruz ki.
Sonra bir şey
Oğlum
Gidemiyoruz.
olacak. Başımıza bela.
bozacaklar bizim güneşi.
<chuckles> Nusret.
24 saat gece yaşayacağız burada.
Bir küre şeklinde teknolojik bir cihaz geliştirmiş olabilirler ve bu hipotetik konsepte de Dyson küresi adı veriliyor. Üçüncü tip medeniyetler bütün bunların hepsini aşmıştır. Sadece kendi gezegenlerinin ya da güneş sistemlerindeki güneşin, yıldızın değil, içinde yer aldıkları tüm galaksinin enerjisini kontrol edebilecek seviyede gelişmişlerdir. Teorik
Vay anasını.
Harbiden ayarlarla oynamayın. Daha bir önceki videoda adam geldi dedi ki çok sabit bir ayarı var bunun dedi.
fizikçi Michio Kaku'ya göre biz, yani insanlık 100 ila 200 yıl içerisinde birinci tip medeniyet seviyesine ulaşacağız.
İnşallah oynamazlar.
Yani dünyamıza ulaşan bütün enerjiyi kontrol edebilir ve kullanabilir hale geleceğiz.
Daha bir de mi olamadık?
Birkaç bin yıl içerisinde de
Aynen aynen biz daha bir
Daha 1'e gidiyoruz, yoldayız.
ikinci tip medeniyet seviyesine ulaşacağız. Ve ben diyeyim 100 bin, siz diyeyim 1 milyon yıl içerisinde de ver elini üçüncü tip medeniyet seviyesi. Tabii bu süreler bize çok uzunmuş gibi geliyor ama kozmik ölçekte düşündüğünüzde nedir ki?
İnşallah görürüm.
Göz açıp kapayıncaya kadar geçer. Sadece bir an. Ya bizden önce birileri bu medeniyet seviyelerine önceden ulaştıysa? 2015'te yapılan bir araştırmaya göre gözlemlenebilir evrende üçüncü tip medeniyet seviyesine ulaşmış bir uygarlık ya çok az ya da hiç yok. İkinci tip bir medeniyet seviyesine ulaşan bir uygarlığın izlerine ise neredeyse rastlıyorduk. Hem de 2 yıl önce 14 Ekim 2015'te dünya dışı yaşamın varlığını araştıran SETI bizden 1280 ışık yılı uzaklıktaki bir yıldızdan gelen sıra dışı bir ışık kırılımını fark etti.
Could this be a Dyson sphere?
The object does fit the general parameters of Dyson's theory.
A Dyson sphere? It's a very old theory, number one. I'm not surprised that you haven't heard of it. In the 20th century, a physicist called Freeman Dyson postulated the theory that an enormous hollow sphere could be constructed around a star. This would have the advantage of harnessing all the radiant energy of that star and
Bu tür bir ışık kırılımının ancak o yıldızın etrafını çepeçevre saran ve onun enerjisinden faydalanan teknolojik bir cihaz sayesinde olabileceğine dair, yani bir çeşit Dyson küresi olabileceğine dair spekülatif söylemler ortaya çıktı.
Nedense dünyanın 250 yıl içinde yok olacağını düşünüyorum. Neden peki?
Nedense işte.
Doğru bu arada. Gayet haklısın İlkan. Herhangi bir şey diyemedim.
İnşallah izlerim.
Evet, İlkan'ın bir teorisi var. Ölünce cennete gidenlerin her istedikleri oluyorsa kendi dünyalarını kurmak istediklerinde ne oluyor?
Belki de biz o kurmak istedikleri dünyalardan bir tanesiyiz.
Saçmalama ya. İkisi birbiriyle oturan şeyler değil bunların.
Ben bir an başka yerlere gittim ya. Üzüldüm.
Ahiret hayatıyla bu tarz bir oluşum birbiriyle çakışan iki şey değil zaten.
Doğru.
Fakat kanıtlanamadı.
Beynim yandı.
Yani Fermi paradoksu hala çözülemedi. Dolayısıyla hipotezlere devam. Henüz varlıklarını kanıtlayamasak da bizlerden, insanlardan daha zeki yaşamlar vardır ve zeki yaşamlar doğası gereği kendi kendini yok etme eğilimindedir. Yani başka gezegenlerde akıllı yaşam, medeniyet var ama bu medeniyetler daha yıldızlar arası seyahate ya da iletişime ulaşamadan, o gelişmişliğe gelemeden artık nükleer savaş ya da buna benzeyen bir sebep bir çeşit filtre görevi görüyor ve uygarlıkların çoğu bu filtreye ulaşamadan yok oluyorlar. Kendi kendilerini yok ediyorlar. İkinci tip ya da üçüncü tip medeniyet seviyesine adım atamıyorlar. Bu biraz daha korkutucu bir hipotez.
Süper yok ediciler.
Çünkü diyor ki zeki yaşamlar vardır ve zeki yaşamlar doğası gereği başka yaşamları yok ederler.
Yani diyor ki uzaylıları bugüne kadar görmemiş olmamızın sebebi bir kere görürsek zaten son görüşümüz olur diyor.
Görsek olmazdık.
Anladın mı?
Belki de onlar bizi bulamamıştır.
Zaten o olay şu an oydu.
İlkan aynı şey zaten ikisi.
Tamam işte oğlum. Tam bakış açısını değiştirelim o kadar.
Anladım. Dolu taraftan baktın sen.
İnşallah bulamazlar, ölmeyiz.
Bir tane caps vardı, hatırlıyor musunuz? Bir rivayete göre Cengiz Han'ın mezarı bulunduğunda kıyamet kopacaktır diye.
<laughs> Aramasınlar.
Evet.
Biri de yorum atmıştı.
Evet.
Aramayın o zaman amına koyayım. <laughs> O hayatımda gördüğüm en mantıklı yorumlardan biriydi gerçekten.
Ben bilerek böyle cevaplar veriyorum ha.
Bakınız biz akıllandıkça başka yaşamlar için çok ciddi bir tehdit haline gelmedik mi daha kendi gezegenimizin içinde? Her fırsatta onları kolonize edip yok etmeye çalışmadık mı? Kendi türümüzü bile. Ve aynı şey bizden daha zeki canlılar için neden geçerli olmasın? Bu hipoteze göre çok zeki ve dolayısıyla süper yok edici bir uygarlık var ve başka uygarlıklar böyle kafalarını doğrultup da şöyle bir gezegenlerin dışında neler varmış diye bakmak için kafalarını uzattıkları anda bam! Kafalarına çekici geçiriyorlar.
Alakasız.
Konuyla ilgili görsel.
İşte o yüzden de evrendeki çoğu uygarlık çoktan yok edildi ve yok olmak istemeyen uygarlıklar da sessiz kalmayı tercih ediyor. Az önceki hipoteze benziyor aslında bu. Evren çoktan gelişmiş bir medeniyet tarafından kolonize edildi bile. Ama dünya evrenin o kadar uzak, o kadar izbe bir yerinde ki henüz o süper güçlü medeniyet
Ya bunların hepsi mantıken konuyla ilgili bir bilgimiz olmadığı için birbiriyle eşit ihtimaller.
Aynen.
Ama bu bence bu en düşük ihtimal. Ya bu çok saçma yani.
ya da medeniyetler hani bütün evreni kolonize
Böyle bir şey varsa ben üzülürüm bu arada.
Ya bu kadar gelişmiş bir zaten kolonize bir hayat varsa en uzaktaki kabileyi de bulursunuz.
Bizi
Anladın mı? Çünkü dünyada bile şu anda ulaşılmadık kabile diye bir şey kalmadı artık. Ulaşılmadık, ayak basılmadık toprak, gidilmedik ada, anladın mı? Böyle bir şey yok yani.
Ya ama trilyonlarca ihtimal var. Yani bulup bunlar geri zekalı deyip salmış da olabilirler. Ya da işte bizi bulup aralarına almaları için belli bir işte tip 1'e gelmemiz lazımdır belki.
Bulup gerizekalı deyip salmamışlardır ya. Niye öyle bir şey yapsınlar ki abi?
<laughs> Üzülürsün değil mi?
Evet baya.
Onlara göre belki de gerizekalıyız.
eden güçler
Eyvallah.
Onlara göre zaten kesin geri zekalıyız, o ayrı konu.
bizi fark etmediler ya da fark ettilerse bile çok da önemsemiyorlar. Örnek, Avrupalılar Amerika kıtasını kolonize etmeye başladıktan çok sonraları bunun farkına varan yerli kabileler olduğunu biliyoruz. Hatta bugün bile Güney Amerika'da, Amazonlar'da medeniyetten tamamen kopuk ve habersiz
Dayıcım dünyanın dörtte biri daha ayak basılmadı. İyi de arkadaşlar şimdi neticede dünyayı artık hani duvardan falan filan da gözlemleyebiliyoruz ya. Hani nerede hayat olup olmadığını zaten rahatlıkla artık görebilecek bir seviyedeyiz ya. Google Earth diye bir uygulamadan ben bile şu an kendi bilgisayarımdan dünyanın etrafını çevirerek yaklaşarak görebiliyorum ya.
Yani
Ben de kendi evime bakıyorum.
ben şöyle bir şey duymuştum. Şu ana kadar dünyada keşfedemediğimiz şeylerin %90'ı falan deniz, okyanus altında diye.
Tabii canım yani okyanusun altı da okyanusun altında yani neticede tamam arkadaşlar okyanusları bilmiyoruz da yani okyanusun altından insan çıkacak hali yok arkadaşlar. Ayak basmak diyoruz ya yani buna.
Yani o ayrı.
Yani ulaşılmadık kabile dedik ya zaten su altı kabilesi mi bulacağız amına koyayım? Balık adam mı bulacağız?
Belki de vardır.
<chuckles> Enteresan olur ama var ya.
Doğru söylüyorsun. Belki de vardır yani gitmediğimiz için bilemeyiz.
Ne bileyim.
Ölçmedim ki ama.
Aynen.
bir şekilde yaşayan kabileler var.
Harbi bu su içelim bu kadar sudan konuştuk. Bir saniye.
Evet.
Belki var diyen araştırmacı arkadaşlarım benim. Hadi gidin o zaman.
Bulun amına.
Araştırın. Hayatınızı buna adayın. Bulun. Sonra gelin bana deyin ki ne oldu lan şerefsiz Efe? Yayında salak salak konuşmuştun. Hani balık adam falan olmaz, salak salak konuşmayın demiştin falan. Böyle gelin bana söyleyin. Herkes de bir misyon edinsin abi kendine. Sen bulmazsan, ben bulmazsam, bu merak edenler bana belki var diyenler bulmazsa kim bulacak bu balık adamları o zaman?
Kim bulacak onu?
Biri bulsun.
var.
Arayan bulsun hani.
Belki evrende biz de o kabileler gibiyiz. Teknolojik açıdan gelişmiş ve belki de
<laughs> Biri abi ben balığım yazmış.
geliştiği için artık kolonize etme ihtiyacı bile taşımayan uygarlıklar var. Ama bunlar birbirinden
Aynen öyle. Nasıl çıkar okyanuslar aydınlığa? Arkadaşlar. Derin hoş geldin bu arada. Yeni gördüm. Efe balık adam sende var mı? Yoktur ki. Hadi buyur. Ya, Nilüfer. Belki de uzaylılar dediğimiz farklı canlılar okyanusların keşfedemediğimiz kısımlarında. Belki de doğru söylüyorsun sevgili dostum. İlla uzaylı deyince ne yapalım? Filmden öyle izlemişiz. E.T. böyle garip garip suratı olan tipler geliyor insanın aklına tabii. Ama öyle bir şey.
Ama uzay yani.
Öyle bir şey
Uzayda uzay olur. Okyanusta okyanuslu.
diyorsun oğlum sen.
Ya denizin altı nasıl uzay olsun şimdi? Boş yapmayın ya.
Ya tamam hayır. Yani zaten ya demek istiyor ki uzaylıların formunu bilmiyoruz ki belki de çoktan dünyadadırlar diyor.
Ya takıldığın yer bu mu amına koyayım senin şimdi?
Zaten Mars'ın altın kısmına şey yapmamış mı bizimkiler?
Bir şey söyleyeceğim. Bu da bir hipotez. Eğer ki bu 17 hipotezin içinde bu çıkmazsa bizim söylediğimiz de bir hipotez. Efe Uygaç ve Çeti bir hipotez üretti.
Bak.
Biz de hipotez ürettik.
Lan boş yaptım, güzel bir işe yaradı ha.
17 tanesinden biri yoksa ben Barış abiyle tamam.
Ama vardır bence. Bu Lizard muhabbeti vardı ya Efe, sen biliyorsundur.
Bakalım bakalım.
çok,
Vardır.
Reptilian mı diyorsun?
Ha, Reptilian hani Lizard ne alakam?
çok uzakta. Evren sürekli olarak genişlediği için de aradaki mesafe sürekli artıyor. Dolayısıyla karşılıklı iletişim ya hiç kurulamıyor veya kurulana kadar bu medeniyetlerden birisi ya da her ikisi birden ortadan kalkıyor. Belki de dünya dışı zeki yaşamlar vardır ve hatta bunlarla iletişim kurma ihtimali de vardır ama biz onları dinlemeyi bilmiyoruzdur. Yani şunun şurasında
Bilmeyenler biliyorsunuz dans edenleri deli sandılar. 14R'de dans eden adamdan bahsetmiştim, size hatırlayacaksınız. Belki o uzaylılarla şu an birebir iletişimde, dinlemeyi biliyor.
Evet.
Ve biz hala geri kalmış bir medeniyet olarak uzaylılarla iletişime geçemedik.
60-70 yıldan beri antenlerimizi uzaya diktik ve bir takım araştırmalar yaparak dünya dışı yaşam var mıdır yok mudur sorusunu kendimize sorup öğrenmeye çalışıyoruz. Ama kullandığımız yöntemler doğru mu acaba? Belki doğru yöntemi bulduktan sonra onları fark etmeye başlayacağız.
Bu hipotez biraz ilginç. Gezegenlerde zaman zaman ama sürekli olarak çok büyük doğal afetler meydana gelir diyor. Ve bu doğal afetlerle de medeniyetler yok olup giderler. Tıpkı bizim dünyamızda milyonlarca yıl önce dinozorların başına geldiği gibi. Aynı şey komşu uzaylıların da başına gelmiş olabilir. Hatta bir süre sonra bizim de başımıza gelecek olabilir. Bu komik gibi görünebilir ama ciddi bir hipotez. Belki
Harbiden belki sürekli gezegenlerde farklı bir tür yaşıyor. Mesela dinozorların zamanı vardı. Dinozorların soyu tükendi, insanlar başladı. İnsanların soyu tükenip bambaşka bir şey başlayacak falan filan. Belki biz bir dünyanın bir geçiş dönemiyiz. Öyle kendini de çok büyük görüp böyle bir konumlandırmada bulunmamak gerekiyor. Öyle söyledim. Donmadım bu arada, drop yok, merak etmeyin.
de dünya uzaylıların hayvanat bahçesidir. Bu durumda uzaylı ırklar, eğer biz onların hayvanat bahçesindeki hayvanlar gibiysek neden bizimle iletişim kurmaya çaba sarf etsinler ki? Dışarıdan bizi seyredip
En azından bir ama böyle kabuklu yemiş atarlardı diye düşünüyorum. <laughs> Öyle bir şey olsaydı yani.
halimize gülmek yerine. Uzaylılar var ve hatta dünyayı ziyaret de ettiler ama çok çok eskiden. Geldiklerinde biz yoktuk. Yani zeka sahibi hiçbir canlı, zekaya dair herhangi bir ibare, işaret göremediler ve bir sonraki gezegene bakmak üzere gittiler. Ve belki bir daha hiçbir zaman gelmeyecekler. Uzaylılar var ve sürekli olarak da dünyayı ziyaret ediyorlar. Ama hükümetler ve bilhassa Illuminati bunu bizden gizliyor. Ama neden gizlediğini bilmiyoruz. Ya da yıldızlar arası seyahat edebilecek kadar gelişmiş bir teknolojiye sahip olan bu uzaylıların nasıl olur da hükümet engeline takıldığını bir türlü anlayamıyoruz. Bir bilgisayar simülasyonunun içindeyiz. Artık Matrix mi derseniz Commodore 64 mü bilemiyorum. Ama algıladığımız evren sahte bir gerçeklikten başka bir şey değil. Ve uzaylı
O yüzden de kimse gelmeyecek.
başka uygarlıklar sanki evrende başka hiçbir canlı ya da uzaylı yokmuş görünümünü verecek şekilde bizim etrafımızda bir simülasyon oluşturmuşlar. Uzaylıları o kadar da uzakta aramaya
Vay amına koyayım, tipe bak.
gerek yok. Belki de bizler onların çocuklarıyız. Çok eskiden yaşam tohumlarını dünyaya getirip ektiler ve belki bir gün geri gelecekler. Prometheus filmini bir düşünün ya da 2001 uzay macerasındaki monoliti. Şimdi Michio Kaku'nun şu benzetmesine bir bakın. Diyelim ki ormanın ortasında bir karınca yuvasındayız.
Yani biz karıncayız. Bu yuvanın hemen yanına 10 şeritli böyle süper gelişmiş bir otoyol yapılıyor. Karıncalar bu yolun ne olduğunu anlayabilir mi? Nasıl bir teknolojiyle yapıldığını, daha da önemlisi hangi maksatla inşa edildiğini algılayabilir mi? Dolayısıyla bizden daha gelişmiş bir medeniyet olsa bile bizim onu algılayabilme ihtimalimiz olamaz. Hatta onlar bizimle irtibata geçip bizi aydınlatmaya çalışıyor olsalar bile biz bunu anlayamayız. Çünkü bu bir karıncaya internetin ne olduğunu anlatmaya benzer. Hadi internetin ne olduğunu anlattık ya, YouTube'u nasıl anlatacağız? Dünya dışı medeniyetler teknolojide öyle bir noktaya geldiler ki teknolojik tekillik noktasına artık aştılar kendilerini. Hani geçen haftaki videomda sizlere akıl yükleme yönteminden filan bahsetmiştim. Ya dünya dışı zekalar bu zekalarını başka formlara yüklemeyi başardılarsa, Lewis Paget'ın bir öyküsünde anlattığı gibi bir şekilde bu fiziksel evreni terk edip alternatif bir evrene geçiş yaptılarsa, o zaman herkes nerede sorusu da evrendeki bu büyük
İnsan şeyi de düşünmeden edemiyor. Ya mesela ben simülasyonsam Mert.
Ha o ayrı.
Hani direkt sizi de katmıyorum olaya.
Aynen aynen o ayrı. O çok ayrı kanka.
Hani şu an mesela sizin hepiniz, yani sen de dahil olmak üzere hepiniz bir programlama karşılığında ben bu anı yaşıyorum.
Herkes benim. Hmm.
Anladın mı?
Asıl soruyu sormadınız hala.
Sor kardeşim.
Bir şey bir şeye bağlanmadan nasıl şarj edebilir ki?
<laughs> Ya yine geldi amına koyayım. Kablosuz şarj nasıl oluyor diye ya.
Mesela yani herkes nerededen daha şey bir soru. Komplike, anladın mı?
Herkes nerede?
Cevabını veririm ben bu sorunun.
sessizlik de
Ver abi herkes neredenin cevabını.
Ya yok, şimdi vermek istemiyorum ama daha iyi verebilirim, anladın mı?
Var mı bildiğin şeyler bu konuyla ilgili? Her konuda var ya.
Bunu şey yaparız ya. Sana sonra anlatırım ben yayın dışında.
Bilahare mi anlatacaksın bana?
Evet. Şimdi şey olmaz.
Tamam, eyvallah. Eyvallah, çok sağ ol abi.
anlamlı hale gelmez mi? Nedense Fermi paradoksuna getirilen ve az önce size saydığım ya da bu videoda sayamadığım hipotezlerin çoğu dünya dışı yaşamların tıpkı dünyadaki yaşam gibi oluşmuş olabileceği öngörüsünde bulunuyor. Oysa Albert Einstein bir zamanlar hiçbir sorun o sorunu yaratan bilinç düzeyiyle açıklanamaz, çözülemez demişti. Yani belki de Fermi paradoksu hiçbir zaman çözülemeyecek. Belki de bazı şeyleri hiçbir zaman tam olarak anlayamayacağız ve anlayamadığımız her şey için de peki nerede sorusunu sormaya devam edeceğiz.
Vay be.
Vay be.
Açıklandı mı resmi?
Resmi açıklandı. Yarın.